Değerli arkadaşlar, yeni toplu iş sözleşmesi dönemlerinin gelmesiyle birlikte dayanışma aidatı soruları tekrardan gündeme geldi. Şunu bilmek lazım. Dayanışma aidatına ilişkin olarak Anayasa Mahkemesi'nin verdiği bir karar vardı. Siz dayanışma aidatı dilekçesi vererek toplu iş sözleşmesinden istifade etmek isteyenleri bu hakkından mahrum bırakacak kısıtlamalara gidemezsiniz dedi. 39. maddenin bir kısmını iptal etti. Şu anki duruma göre dayanışma aidatı dilekçesi vermek suretiyle dilekçe tarihinden itibaren toplu iş sözleşmesinden istifade edilebiliyor. Ancak buna rağmen bazı işverenler tarafından dayanışma aidatı dilekçesinin verilmesi suretiyle toplu iş sözleşmesi haklarından istifade edilmesinde bazı kısıtlamalara gidilmeye çalıştığını müşahede ediyoruz. Bakın, bu durum anayasal bir hak olan sendikal özgürlüğe kısıtlayıcı bir uygulamadır. Bunun yanında Türk Ceza Kanunu kapsamında bazı suçları da teşkil etmektedir. Bu noktada ısrarcılıkla bazı sendikalara sırf yönlendirme yapabilmek adına dayanışma aidatı ödemek suretiyle insanların bu haklardan istifade etmesini engelleyenlere karşı her türlü hukuki yola hiç imtina etmeden başvuracağımızı da bu şekilde umumi olarak açıklamış olalım. Öte yandan toplu iş sözleşmesinin uygulanmasında eğer toplu iş sözleşmesinin döneminden önce bir dilekçe verilip istifade edilmek istendiği söylendiyse bu noktada tamamından faydalanacağı görüşündeyiz. Devamında toplu iş sözleşmesinin başlangıç tarihiyle imza tarihi arasında herhangi bir yerde dayanışma aidatı dilekçesi vermek suretiyle istifade etmek isteyenlerin de dilekçe tarihinden itibaren istifade edeceğini yorumluyoruz. En kritik olan konu ise daha öncesinde yetkili sendikaya üyeyken toplu iş sözleşmesinin başlangıç dönemiyle imza tarihi arasında herhangi bir yerde istifa edip diğer bir sendikaya geçenler için aynı gün istifa tarihinde bir dilekçe verilmiş olursa tamamından faydalanabilecekler mi, faydalanamayacaklar mı sorusu gündeme gelmekte. Burada da Anayasa Mahkemesi kararı, elimizdeki bazı emsal yargı kararları ve kanunu yorumladığımızda yine toplu iş sözleşmesinin tamamından faydalanacaklarını açık bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Çünkü istifa etmeden önce zaten faydalanabilmek için yetkili sendikada aidat ödüyorlar. İstifa tarihinden sonra ise gecikmeden dayanışma aidat dilekçesi vermek suretiyle istifade ediyorlar. Bu halde kesintisiz bir durum oluşuyor ve tüm süreden faydalanacakları görüşündeyiz. Teşekkürler.